Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinin güzel fotolarını, bölümden olan fotolarını bir araya toplayarak sizler için yayınlıyorum ve yayınlamaya da devam edeceğim. Arkadaşlar, dosyanın kapanması, CennetTekin'in dosyanın kapanması Zeynep'i Zeynep'i çok üzüyor. Bunların devamını bilmek istiyorsanız kanalıma abone olun. Bildirim butonuna basın. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videomun sonuna kadar izlersiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.